Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir montajın sonundan selamlar. Arkadaşlar kombimiz Baymak Duatec 42 kW 35 binlik cihaz. Burası 3 katlı triplex dediğimiz villa tarzı bir ev, müstakil ev, Ankara Batıkent'te. Burayı saatten itibaren, şurası saat arkadaşlar, onu da çekeceğim biraz sonra. Komple doğalgaz hattımızı yeniledik. İşte kombiyi çalıştırmadan önce burada ısınma sıkıntısı vardı. O yüzden dolayı öncelikle darbeli makinemizle daha kombiye hiçbir su tesisatını bağlamadan vermeden ön temizliğini yapıyoruz. Temizledikten sonra da kombimizi bağlayacağız inşallah. Tertemiz sıcacık olacak evimiz. Şu an darbeli makinayla arkadaşlar petek temizliği yapıyoruz. Kombimizi yeni taktık. Eski kombimiz vardı demir döküm. Onu çıkararak burası dediğim gibi şöyle büyük bir ev. 3 katlı. Burası alt salon oluyor. Burası 3 katlı triplex arkadaşlar. Yukarı doğru görüyorsunuz zaten. Bodrum'da varsa 4 kat. O yüzden 42 kW 35 binlik Baymak Duatec kompakt modelimizi tavsiye ettik. Müşterimiz bize itimat etti, güvendi. Sana güveniyorum dedi. Bize bu kombiyi tavsiye ettik arkadaşlar. Sıkıntısız gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Sizlere tavsiye edebileceğim bir şey, eğer ki tesisatınız çok pisse sıfır kombi taktırdığınızda öncelikle petek temizliğinizi yapmanızı öneririm. Kesinlikle faydasını görürsünüz. Hem yakıt tasarrufu olarak hem kombiyi bozmaz, yormaz. Bu tarz işlerinizde de Ankara'da, Ankara ili sınırları içerisinde kombi, tesisat, proje arkadaşlar böyle darbeli petek temizliği işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Hayırlı olsun dayıcım. İyi günlerde kullanın. Güzel bir montaj oldu. Abimin oğluyla tanıştık YouTube aracılığıyla. Kendisi bize de işte ön keşfimizi yaptık, teklifimizi de kabul etti. Buraya da şöyle baston dediğimiz baston sistemini uyguladık. Ocağımız burada. Başkent gaz şuraya yatayda şeyi kabul etmediği için vanayı özellikle yukarı istediği için biz de oraya vanamızı taktık. Güzel bir montaj oldu. Alçılarımızı yapıp petekleri temizleyip çalışıp çıkacağız. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Birazdan iş bitiminde kombi çalışırken de çekeceğim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.